Günaydın sevgili Bodrum Gündem takipçileri. 10 Mayıs 2024 Cuma Pazarı, klasik Bodrum merkezdeki Cuma Pazarı'ndayız. Bugün begonvil aldım elime. Güne umutla başlamak için hafta sonuna umutla girip yeni bir haftaya mutlulukla yelken açabilmek adına. Çünkü bu geçtiğimiz hafta inanılmaz yıkıcı, acı verici, kısmen kaotik, can sıkıcı, ne ararsanız böyle istiflendi. Çünkü bir eğitimcimizi kaybettik. İbrahim Hoca müdürümüz bir genç tarafından, okulundan uzaklaştırılan bir genç tarafından katledildi. Eğitimcilerimiz topyekün bugün saat 11'de eş zamanlı olacak bildiğim kadarıyla tüm Türkiye'de. Sokaklara iniyorlar, haklarını yüksek sesle talep ediyorlar. Öncelikle yaşam haklarını istiyorlar. Yaşamak istiyorlar. Huzurlu bir ortamda geleceğin mimarlarını yetiştirmek istiyorlar. Evlatlarımıza enerji vermek istiyorlar, bilgi vermek istiyorlar, güç vermek istiyorlar. Ama mülakat istemiyorlar. Sayın Bakanımız, mülakat istemiyorlar. Sizin belirlediğiniz sınavlarda en iyi sonuç alanların hak ettikleri yerlere artık eğitimci olarak göreve başlamasını istiyorlar. Kademeler geçilirken yine sizin belirlediğiniz sorularla, sizin belirlediğiniz sınavlarda hak edilmiş puanlar üzerinden liyakat sistemiyle atanmak istiyorlar. Yani insanca yaşamak istiyorlar. Hepimiz gibi. Bugün tüm yüreklerimizle eğitimcilerimizin yanında olacağız. Bütün sendikalar, hangi görüşten olursa olsun, hangi birimden olursa olsun, bütün sendikalar topyekün bir arada olacaklar. Meydanlarda olacaklar. Biz onların sesi olacağız. Lütfen sizler de o sesleri duyun ve lütfen o seslerin gereğini yapın. Çünkü yapma yetkisi sizde. Yapabilirsiniz. Mümkün. Evet, bu acı olayı anımsattıktan ve topyekün eğitimcilerimizle beraber olacağımızı belirttikten sonra Bodrum'lu güzel bir insanın güzel bir haberini, güzel bir genç kızımızın haberini verelim. Aysu Türkoğlu, o madalyalara doyamayan, idealleri uğruna kimdir şimdi kaç tane, 7 alanı var. Bir kısmını gerçekleştirdi sevgili Aysu. İz bırakan sporcu oldu. O bizim yüreklerimize iz bıraktı. Türkiye'ye de dünyaya da iz bıraktı. Teşekkürler Aysu diyoruz. Kübra ile beraber işimizin gereği olan pazar fiyatlarına dönüyoruz. Haydi bakalım. Bugün pazar biraz keyifsiz, onu söyleyeyim. Çok seyrek. Canlı yayına geçmeden önce şöyle bir baktık ortalığa. Fiyatlar geçen haftadan bazı ürünlerde yükselişe geçmiş.
Mutlu olacağımız haberlere her gün yaklaştığımızı düşünürken bir anda uzaklaşıyoruz. Semizotumuz 20 lira olmuş. Fatma ablacığım sabah bir kısmını toparladı. Mustafa abi ne diyorsunuz Mustafa abi? Günaydın, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? 20 liralık marulu ıslatıyoruz çünkü solu veriyor değil mi?
Marula çamurlu. Değil değil.
Ne yapıyorsun?
Açıktan buna da geçen hafta yağmur oldu ya.
He. Evet, çamur oldu.
Bunların yaprağı alınca o çamurunu yıkıyoruz.
Yıkamak lazım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Bu hafta daha mı iyisiniz?
Vallahi bu hafta biraz yorgunluk var.
Biraz yorgunluk var. Gözler öyle gösteriyor ya.
Dün hiç dinlemedik.
Hayırları ve şey için mi? Hasat için mi?
Evet, evet. Gelin de yardım etti. Dün öğlen de dinlenme yok.
O kadar.
Vallahi lokanta var orada yemek yedim 4'te. 5'te marul kesip geldim.
Hala.
Akşam üzeri kabak kes. Salatalık kes. Çok yorulduk dün, çok. Gözlerden belli ya. Gözlerden belli.
Ya, o yorgunluğa karşı fiyatlarımız ne düzeyde?
Ya bırak, hayat bitmiş. Fiyatlarını canıma doydum. Aha gözde bir göz tansiyonu çıktı. Mola gidip gideceğim Salih Güngü'ne.
Rabbim.
Hayat bitmiş. Ne yapacağım ben paraya? Kabine mi götürecek? Yok.
Bilmem. Ama yemek için de lazım yani, eve aş almak için.
Hiç gerek yok. Yok.
Yok.
Hiç gerek yok. Gerek yok.
Vaz mı geçtin?
Vazgeçtim. Dünyadan vazgeçtim.
Bak şimdi. Kolay gelsin. Ne diyelim, haftaya geldiğinde daha mutlu, daha enerjik görelim.
Tamam. Ha. Ha. Dinlenirsen insan sağlıklı oluyor kardeşim. 11.30'da yattık. 12, 3'lük kalktık. Bu adam
Sen 3'te kalkmasan ben nasıl alıvereceğim bu pazar eşyasını?
24 saatin 4 saat uyku yeter mi? 3 saat.
Bak gözlerini böyle şeyle burada tutturmuş gibisin. Zorla açık durursun.
Çok çok kötü, çok.
Hadi.
Çok yorgunum.
Bu pazardan sonra iyi dinlenmeler diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir biz mi pesimist?
Nereye dinlenecek?
<laughs>
Cumartesi sabah kalkacaksın, gel işin içine.
Bak, bir ben mi pesimistim diyordum. Bak bugün havanın pesimisti. Bir açıyor bir kapıyor. Ayağımda botlar, üstümde kısa kollu. Biz ne giyeceğimizi de bilemedik Kübra'ya. Fatma ablacığım nasılsın? Günaydın. İyi. Nasıl, toparladın mı biraz? Sabah müşterim vardı. Eşyalarını toplayıp verdin.
Toparladık canım.
Nedir bakalım? Sen de mi pesimistsin bugün kız? Sen de mi sen de mi bugün bir keyifsizsin? Herkes böyle bir yarı asık suratlı. Sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Ay maşallah.
Bir şeyim yok ya, çok şükür.
Ay.
Havadan olabilir.
Olabilir mi?
Havası bulutlu yandandır.
İçimizi bulutlandırdılar.
İçimiz kara, dışımıza belli etmeyelim.
Hayırlı satışların olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ay.
Sağ ol.
Sevdiklerimizin hal hatırını sorduktan sonra bir yandan da yeşilliklere başlayalım. Efendim, demetler daha tok. Daha dolu dolu. Fiyat gene 10 lira, biliyorsunuz kıştan beri yeşillikler hep 10 lira. Ama nanemiz kaçmış tabii. Nane her zaman 5 lira fark ediyor. Daha tok. Çünkü daha bol zamanı. Aldığınızda daha keyifle yiyebilirsiniz. Günaydın. Nasıl pazar?
Bak, yeni başladınız.
Güzel. Evet, yeni başladım.
Şöyle baktığınızda geçen haftaya göre fiyatlarda fark var mı?
Aynı fiyatlar ama biraz da sanki düşmüş gibi.
Aynı mı? Hadi inşallah bakalım.
Bilmiyorum.
Güzel haberi siz verdiniz. Ispanak kaç para? Körpe de ıspanakmış. Kilosu kaça? 40 lira. Son demleri körpecik ıspanak. Ne yapalım Kübra'cığım? Böyle bir buradan meyveden mi başlayalım? Orada patates soğan sana yakın. Haydi patates soğan sarımsak dedik. Sarımsaklar 180 lira. Şurada tazesinin demeti 50 lira. Şöyle koyduk yerine. Kırmızı soğanımız 80 lira. Ya kırmızı soğan. Neyse. Siz kırmızı soğanı bir daha düşünün. Patates 25 lira. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Bak biraz daha ufaklı tefekli sarımsak demeti. 30 lira. Hemen yan bölüme geçtik. Papaz eriği 100 lira. Kiraz 150 lira. Nektarin şeftali 70 lira. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, hoş geldiniz.
İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasıl bugün? Gelen giden var mı? Biraz seyrek mi?
İyi, çok şükür hani anca anca ya.
Anca mı?
19 Mayıs'tan sonra falan hareketlenir diye tahmin ediyoruz hani.
Öyle mi?
Sezon anca başlar yani. Şu anda tek tük böyle alışveriş oluyor ya. Allah bereket versin.
Yazlıkçıları mı bekliyorsun biraz?
Tabii yazlıkçılar bizim geçim kaynağımız yani hani bir yerde.
Fark ediyor mu o kadar?
Tabii. Tabii tabii. Yaz sezonu fark ediyor. Kışın buranın nüfusu belli, yazın belli.
Peki. Bereketli satışlarınız olsun.
Sağ olasın.
Taze fasulyeniz kaça?
Allah razı olsun. Taze fasulye, çalı fasulyesi 80 lira. Aynı para onda. O da aynı. O yerlidir.
Barbun?
Bu Fethiye'den geliyor.
Barbun?
Barbunya 110 lira.
110 lira. Havuç?
Havuç 40.
Patlıcan?
30 lira.
30 lira. Peki. Teşekkür ettik. Temizliyor mu gene sen? Çekivermeyeceğim seni, merak etme. Sadece fiyatını sorayım. Kaç para temizlenmişi? 100 lira. Temizlenmemişi? 40 lira. Bakla 40 lira. Aa, köy yumurtası 4 lira. Bak Kübra şaşırdık. Hiç 4 olmamıştı. Küçük mü? Değil. Öbürleri de aşağı yukarı aynı. Enginarımız 30 lira. Burası daha mı iri 35 lira dediniz?
Bu 25. Daha küçük olduğu için.
25 lira daha küçük olduğu için. Soyulmamışı
20'ye veriyoruz, 25'e veriyoruz. Değişiyor enginarla göre.
nasıl gidiyor?
Yani tam değil. Biraz zayıf.
Başlamadı. Bugün biraz daha seyrek.
Başlamadı. Evet.
Hava da biraz bulutlu. Birazdan uyanır insanlar anca mı?
İnşallah, inşallah. <laughs> İlerleyen saatlere bakacağız.
Hadi bakalım.
<laughs> Tek dileğimiz. <laughs> Güzel olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Siz hayırdır şarap mı yapıyorsunuz? Çıktınız çiğnediniz onları. Ne yapacağınız onları?
Ya gel şarap yapacağız, şarap.
Bunlara hayvanlarımız için, koyunlarımız eve götür.
Hayvanlar için mi? Toparlıyorsunuz.
Bir de çöp möp olmuyor buralarda.
Geri dönüşüm oluyor. Ne güzel oluyor.
Yani.
Nereye götürüyorsunuz?
Milas'tayım ben.
Milas'ta. Kendi ürünleriniz.
Bunlar bizim kendi yetiştirdiğimiz şeyler. Artık başladı. Bu hafta çıkmaya başladı. Biberler, fasulye, patlıcan, kabak. Marullar zaten kendimizden.
Hadi o zaman fiyatlarında etiketleri olmadığı için senden dinleyeceğiz.
Böyle aynen.
Nedir?
Fiyatları biberler 30 lira şu an. Fasulye 80. Patlıcan 30. 25 veriyoruz. Kabak salatalık aynı 25. Marullar 20 lira. Semiz 20. Böyle gidiyor işte.
Yavaş yavaş iniyor fiyatları inşallah.
İniyor, iniyor.
Sizler çoğalttıkça ürünü.
Aynen aynen. Hava mevsimleri düzeldi mi bunlar düzeliyor yani.
Haydi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Ben sizin düşündüğünüzün aksine bugün pazarın kalabalık olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet, çünkü ben sabah da geldim bir tur.
Bana niye seyrek geldi?
Daha hareketliydi yani.
Daha mı seyrekti? Ha, daha hareketliydi.
Hala şu anda da hareketli. Geçen haftalara göre.
Peki. Bilemedim ki. Domateslere şöyle bir hemen fiyat söyleyelim. 20 lira. İki tezgahta yan yana farklı tip domatesler. Fiyatlar aynı. Pembe domatesimiz burada 30 lira. Orada fiyat farklı. Biberler çok güzel düştü. Bir anda 2-3 hafta içinde biberler 70-80 liradan 30 liraya düştü. En belirgin farkı ben onlarda yaşadım. Fasulye haliyle kıştan yaza geçerken onlar da taze ürünlerini getirdiler. Kabaklar, patlıcanlar 30 lira bandında şu an. Karşıya da bir bakalım orada neler var. Soyulmuş hazır enginar 25 lira. Biraz önce 30-35 lira olanlar. Günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, geldiniz pazara gene, hayırlı bereketli olsun.
Aynen. Sağ ol, sağ ol efendim. Allah olsun.
Güzel gidecek inşallah.
Hayırlısı olsun abla. Sağ ol.
Hepsini satar mısın bugün?
Yani %99 biter yani.
Maşallah. Getirdin emeklerin karşılığını alırsın inşallah.
Evet. Aynen. Ya bunlar zaten yeni ürün yani, anlatabildim. Taze. Daha yeni çıkıyor ürünler. Tarlada çıkma başladı artık yavaş yavaş.
Sende biber 60 lira.
Evet. Kahvaltılık biber geçecek. Filippo.
Kahvaltılık biber. Diğer biberler 40 lira.
Ya 40 ve 30 arasında yürüyor efendim yani.
40 ile 30 arasında değişiyor.
Dışarıdan gelenler 30, yerliler 40 lira.
Niye yerler 40, dışarıdan gelen 30? Daha ters olması gerekmiyor mu?
Ya dışarıdan, hayır efendim, dışarıdan gelen için çıkma geliyor. Çıkma kalite yani çıkma biber geliyor. Bizim bunlar yerli biber, tarla biber yani.
Daha taze yerine bir de ata tohumu mu?
Daha taze, daha daha organik. Ata tohumu değil efendim normalde. Yani ziraat tohumu yani. Ata tohumu deyip kandırmayalım birbirimizi.
Dürüstüz bir de. Çok sağ olun.
Önemlidir abla. Gerçeği söylemek gerekiyor.
Doğru söylüyorsun. Peki, teşekkürler. Ata tohumu değil, niye yalan söyleyeyim diye bak, haklı. Söyleyenlerin kulağına. Temizlenmiş hazır biz çalışan kadınlar için. Çok güzel. Bakla kaç paraymış? 50 liraymış. Temizlenmemişi 40 liraymış. Efendim dutlarımız kaç? 20 lira. Karadut zamanı. Bol bol yiyin. 20 lira küçük kutularda. Yeşillikler 10 lira. Ispanak 40 lira. Deniz börülcesi 40 lira. Taze soğan 20 lira. Patates 20-25 lira bandında fix demiş. Küçükleri galiba 20 lira. Evet, küçükleri 20 lira. Bak, bir yandan satış yapabilenler, diğer tarafta oturanlar var. Peki. Efendim brokolimiz 40 lira. Kırmızı lahanamız 20 lira. Kırmızı pancarımız 25 lira. Küçük tırpımız. Sarımsak yazıyor ama efendim sanırım fiyatı 20 liradır gibi görünüyor, bilmiyorum. Kaç para efendim fiyatı? Kaç para? O da 20'ymiş. Tamam. Semizotu 20 lira. Taze soğan 20 lira. Yeşillikler aşağı yukarı her yerde 10 lira. Pazı da 10 lira görünüyor, yeşilliğe dahil edilmiş. Şimdi sabah saatlerinde bu fiyatlar böyleyse akşama doğru iner mi? İner. Saat 5'ten sonra tezgahta kalanları eve götürmemek için fiyatta biraz daha düşmeye yapabilirler. Çalı fasulye 70 lira. Domates 30 lira. 40 lira. Şu ana kadar gezdiğimiz tezgahlarda fiyatlar aynı. Yeşillikler, kıvırcıklar, ıspanaklar topladığınızda doluluklarına baktık. Bu hafta biraz daha küçülmüş. Biraz daha küçülmüş.
Biraz değil, bayağı küçülmüş.
<laughs> Birazcık küçülmüş bakın, avucumun içine sığıyor. Tabiat bu. Bazen büyütüyor, bazen böyle bırakıveriyor. Ne yapsın pazarcımda ne çıkıyorsa onu getiriyor. O yüzden bir şey diyemiyoruz. Kirazların yavaş yavaş böyle bütün tezgahları kapladığı, böyle ışıldadığı güzel zamanlar. Kiraz 100 lira. Erik 80 lira. Mısır mı çıkmış? Mısırı kurutalım mı? Daha kurutmayalım. Anca çıkmış. Çünkü bu fiyata kurutmayalım. Çünkü neden? Efendim hoş gelmiş sevgili Mısır bizim tezgahlarımıza, Bodrum'umuza. Ne güzel etmiş de gelmiş ama biraz nazlanıp da gelmiş. 3 tane 100 lira olmuş.
Şu an için öyle, evet. Düşecektir ilerleyen günlerde. Şu an böyle.
Çok hızlı giriş yaptı.
Evet, aynen.
Borsa yüksek açılış yaptı. Hayırdır?
Düşecek ama.
Nereden getirdiniz?
Şu an Mersin'den geliyor.
Mersin'den. Akşama kadar biter mi bu 3 tanesi 100 lira?
İnşallah.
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 Haydi bakalım.
Umut ediyoruz.
Bu nazlı gelinlerimizi, inci tanelerimizi şöyle sevdik, ucundan bıraktık. Portakal 25 lira. Sıkmalık portakal 20 lira kardeşim de.
Hatay yöresi ürünleri. Mehmet abi gelmişken oradan peynirlere bakalım. Ama gördüğümüz kadarıyla da fiyat artışı yok. Değil mi Kübra'cığım? Yok. Evet abi, müşterisine bakarken bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Memnun musunuz? Canlı yayındayız. Hemen size soralım. Mehmet Bey'in ürünlerinden memnun musunuz?
Aa, çok memnunum. Daima buradan alıyorum, evet. Evet, sürekli.
Efendim eğitimcisiniz.
Şöyle, evet, emekli öğretmenim.
Emeklisiniz. Emekli öğretmen olarak aldıklarınızla geçinme durumunuz nedir?
Vallahi eskiden çok rahat alıyordum. Şimdi birazcık daha böyle seçmem gerekiyor.
Biraz daha
Yani tabii ki daha temkinli olmam gerekiyor. Fiyatlara o kadar fazla bakmazdım ama şimdi bakmak zorundayım.
seçe seçe gidiyorsunuz artık.
Evet, evet.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hadi Mehmet abi. Ay, çok sevmiş sizi, hiç olumsuz bir şey
Sağ olun.
Ay yok,
söylemedi.
Hoca hanım çok sever bizi.
gerçekten.
Biz de onu çok severiz. Çok eski müşterimiz. Geldiğimizden beri sağ olsun. Sağ ol hoca hanım.
Fiyatlar aynı.
Fiyatlar aynı, stabil. Aynı fiyattan devam ediyoruz.
Peki piyasa nasıl?
Piyasa genelde çoğu firma geçti. Çünkü %10'luk zam geçti. Alıp satanlar. Bizim gibi üretici yok zaten de. Yani onlar da biraz daha temkinli fedakarlık yapıyoruz şu an.
Kurbanı bitirir miyiz bu fiyatlarla?
Kurbana mı? Şimdi yeni fiyat diyelim artık çünkü stabil olmaz artık. Fiyatlar değişti ya. Biz de güncelleyeceğiz mecburen. Çünkü devamlı süt alıyoruz.
O zaman bayramdan önce yeni fiyatları görür müyüz?
Yeni fiyattan bayramdan önce olur.
Bayramdan önce yeni fiyat.
Bayrama kadar kalmaz.
Peki.
Bayramdan önce değişir.
Haber verelim. Biz size haber verelim. Bayramda fiyat değişecek. Aman aldınız aldınız. 5 kilo 3 kilo alın kenara koyun.
Bakım yaparız.
Vakumlar bir de Mehmet abi. Kolay gelsin. Evet, vakumlama da yapılırmış efendim. Aldınız aldınız. Almadınız yandık, yine yandık. Zeytinlerde de fiyat aynı. Geçen haftaya göre bir değişme yok. Şöyle bugün restoranımıza doğrayalım Kübra. Neyimiz var neyimiz yok. Bak burada kıvırcıklar daha büyük. Ben mi öyle görüyorum? Biraz. Yok aslında bu hafta birazcık daha. Kim bakıyor biliyor musunuz? Kaç para? 30 lira. Fiyatı da birazcık büyükmüş. Oradaki 20 liraydı. Farkı siz karar vereceksiniz. Alayım mı, almayayım mı? Onun kararı sizde kalsın. Kübra, fiyatlar aynı mı? Çok fark yok. Ama şurada da şu en ucuzmuş, orada da o en ucuzmuş yok bu hafta.
Aşağı yukarı hepsi 30-40 bandında gibi.
Fixlenmiş. 30-40 bandında işte kabağı, patlıcanı, salatalığı 5-10 lira. Ya 5 lira çoğu yerde bir fark ediyor altı üstü. O da tipine, çeşidine, tavrına, tarzına göre bir öyle %50, %30'luk bir fark görmedim. Onu şöyle bakınca Yok. Yine burada semizotları aynı. Havuç 50 lira burada. Evet, havuç biraz. Artık havucun da son demleri olduğu için bir şey demiyoruz. Diyemiyoruz. Üretici de haklıyım diyor. Ki haklı. Tüketiciler olarak biz iki kere haklıyız. Senin maaş gene eridi Kübra.
Ben demiştim ama hatırlar mısınız? Zam olmasın.
Zam olmasın, ben de maaşımı arttırmayın, bir şey olmaz demiştim. Değil mi?
Aynen öyle.
Öyle demiştim vallahi. Ali abi nasılsınız? Günaydın. İyi misiniz?
Merhaba.
<laughs> Ali abi bizim Bodrum'un yerli boylusu.
Tabii, tabii, tabii.
Canlı yayındayız.
Ha can.
Nasıl? Canlı yayındayız Bodrum Gündem olarak.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şöyle bir dolaştım, pazara baktım. Nedir fiyat?
Vallahi fiyatlar biraz tabii çok ama idare ediyoruz artık, ne yapalım.
Ya abi sen ağlama gari dayı. Sen ağlayınca biz ne yapıvereceğiz?
Yok, ben ağlamıyorum canım.
Ha, ama fiyatlar yüksek.
Biraz yüksek tabii canım. <laughs> Değil mi? Yani öyle gibi ya, bilmiyorum yani.
Sizin otopark işleri nasıl? Gelmeye başladı mı İstanbullular?
Vallahi daha işler açılmaz. Ben pansiyonu açmadım daha.
Hı.
Bir bayan bulamadım. İstiyorlar 25 milyar maaş. Bir de sigorta 30-40 milyar. Nasıl açayım? Hadi bunu da bulamıyorum yani. Yok, yok şimdi açmadım daha. Belki de açmayacağım yani.
Çarşı içine bu kadar yakın açmayacak mısın bu sezon?
Açmayacağım belki de.
Belli değil.
Yani yok. Zaten o toprakta da iki adam yani başlatıyorum şimdi. 700 lira istiyorlar günlük. 7 7 1 mi? Yaptığım hasılat ne benim? Bir işçi parasını kurtarmıyor zaten. Yok. Ben bütün belediye veriyorum biliyorsun. Belediyenin 50 lira para alıyorum. Hepsi belediye arabası. <laughs>
Çünkü dönem pansiyonun olduğu yerde otoparkımız var. Çok merkezde, Türk Kuyusu'nda.
Evet, evet.
İşiniz düşünce bizim reklamını yapalım.
Aman.
Belediye personelinden yer kalırsa siz de park edersiniz.
Vallahi. <laughs> Tamam, hadi iyi günler.
Kolaylıklar diliyoruz.
Hadi sağ ol.
Hadi iyi günler, sağ olun. Ne yapacaktık? Şuradan dönüp bir... Haydi bakalım. Günaydın diyoruz. Fiyatlar hepsi 40 lira. Bak hiç yorulmuyorsun. Bir bakıyorsun 40 lira. Ama fasulyeyle şey değildir. Onlar da mı 40 lira? 70, 100. Alt tarafta tüm domatesler 40 lira. Peki. Arkaya döndük. Sebze kilo 50 lira mı diyor? Aa, bugün indirim yapmış. Hadi oraya bir uğrayalım. Bak burada fiyatlar yarı yarıya. Efendim nektarin 50 lira. Kayısı 40 lira. Kiraz 80 lira. Erik o da 80 lira. Maşallah bugün fiyatlarınız pek güzel. Biz siz de onu gördük maşallah. Allah bereket versin. Muzumuz kaç para? Muz 65. Diğerleriyle aynı, kalan fiyatlar pazarın en iyisi gibi görünüyor şimdilik. Haydi kolay gelsin diyoruz. Günaydın.
Ne yaptınız? Elinizde bir elinizde baston, bir elinizde güzel güzel pazar arabanız.
Ne yapayım çocuğum, düşe vurun diye. Düşe vurun bundan.
Çarşı pazar mı yapıyor?
Pazar ediyorsun, gidiyorsun eve.
Nerede oturuyorsun? Yakın mı?
Atatürk Caddesi'nde.
Birazcık mesafeli.
Var. Sen nerede oturuyorsun?
Benim ofis Atatürk Caddesi'nde, ev çarşıda. Diğer tarafta.
Çarşıda. İyi iyi. Ablamın da vardı çarşıda, öldüler. Aşağı bile kaldı dükkanlar.
Işıklarda olsun. Nasıl pazar fiyatları?
Çok pahalı.
Vallahi.
80 ne bu fasulyeler.
Azıcık beklemek lazım değil mi? Biraz inecek mi sizce?
İnmez. Aynı fiyattan gidiyor. Fazla fazla soğanlar bile 25, 50 patatesler
İki tane aldım mı patates 50.
50. Evin yolunu bul gari.
Hadi bakayım bari. <laughs> Sakin sakin selametle gidin.
Aleykümselam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Siz de.
Sağ olasın ablacığım. Evet, sakin sakin. Haydi gel Kübra. Finali de restoranımızda yapalım. Sonra da bir çorbamızı içelim. Ben çorba içeceğim, sen? Bir çorba içeriz gelmişken. Özer büfeye girdik. Özer büfede ne var bakalım. Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Efendim, pazar yayınını kapatırken dedik ki bugün dostlara uğrayalım. Ürünlerde, yemeklerde neler var? Bugün ciğer var. Kuru fasulyemiz var. Etimiz var. Bak, kızartmalarımız da hazır.
Bugün ekstradan kızartmamız var.
Fark ettim. Çorbada ne var?
Arnavut ciğerimiz var, çorbamız, şurada tavuk suyu var, şehriyeli.
Tavuk suyu, şehriyeli, arpa şehriyeli.
Mercimek çorbası var şöyle.
Mercimek de var.
Evet.
Fiyatlarını söyleyelim mi gelmişken?
Şöyle menemenimiz de var.
Vay, bak.
<laughs> Menemen 150 lira. Çorba 70 lira. Bu da 70 lira.
Vay, 100 lira değil mi? Maşallah, bak çorbalar 70 lira.
Bu da 70 lira.
Tamam.
150 lira.
Etliler 150 lira.
Evet.
Tamam.
Bu 200 lira.
Ciğer ol.
Ciğer.
Kuru.
Bu 80 lira.
Maşallah.
80 lira. Pilavımız çıkacak biraz sonra.
Pilav da biraz sonra çıkacak.
O da 60 lira.
Dönerimiz de burada pişmeye başlıyor.
Dönerimiz de çıkıyor. Evet.
Taze çayımız da var. Biz canlı yayınımızı güzel büfemizden sona erdiriyoruz.
Çayımız, kahvemiz, her şeyimiz mevcut.
Güzel haberlerle beraber olacağımız mutlu bir hafta sonuna şimdiden merhaba diyoruz. Size de hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim.